Sen bir rüya, bir resimsin, bir heyecan, bir isimsin. Hep kalbimde yaşıyorsun. Söyle kimsin, söyle kimsin?
Ay Recep abi, sen buralara gelir miydin?
Gelirim tabii, neden gelmeyeyim? Ben de 90'ların diskotek çocuğuyum. Yiyorsa çık dans pistine.
Bak arkadaşım, üzerim seni. Dans pistine de gömerim.
Lan bana da öyle izerimli mizerimli hareketler yapma. Vallahi kafanı gözün kırarım ha. Çık dans pistine yiyorsa.
Gel hadi.
Recep in the house. Give me the music.
Abi helal olsun, süperdin ya.
Sağ ol koçum.
Taksim, Taksim.
Taksim 1-2. Geç abicim, sen de geç. Hadi Taksim 1-2, Taksim 1-2.
Taksim, Taksim.
Seyir pilot hemen kaçar. Taksim 1-2. Bir kişi kaldı gidiyor Taksim. Taksim.
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Dualarımda yalvarmıştım. Onunla olmaktı isyanım. Allah'ım ben nerede yanlış yaptım?
Vay be, ben neymişim vay be, ben neymişim vay be, ben neymişim vay be, ben neymişim vay be.
Dağlar, dağlar, geceleri benim için kim ağlar? Dağlar, dağlar, geceleri benim için kim ağlar? Ben bu gece ölmezsem ölmem, ölmem hiçbir vakit. Dağ gibi bir yiğide kıydı geçti sanki vakit.
Buldun mu Niyazi abi?
Bakıyoruz. Gülizar 5 numara, tamam.
He.
Selma 6 numara, o da tamam.
Buldun mu?
Buldum.
Buldun ha? Bir 100.000 verir. Bir sürpriz var. Gözün aydın. Havadan 100.000 lira.
Oynamadım ki.
Anlamadım.
Oynamadım ki. Yani oynadım da yatırmadım.
Gel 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 senle de aynı sahneye. Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Evlen benimle. Ne zaman hazır olursan beklerim. Yeter ki evet de.
Bu cevap nasıl?
Çok güzel.
Tamamen asabi bir durum. Hanımefendinin kalbi hepimizden sağlam.
Yani evlenmemize bir mani yok mu?
Var. Nikahınıza beni şahit yapmazsanız itiraz ederim.
Kendine gel kendine, dön de bir bak haline. Kendine gel kendine, dön de bir bak haline.
Gülmemeler çağlasın, salla, salla, yer yerinden oynasın.
Benzemez kimse sana. Tavrına hayran olayım.